Merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapıyorum. Evet. Şimdi benim bir ara attığım bir videoda bir tane kardeşimiz tam 4 ay önce bana şöyle yazmış. Gülmeme challenge çek demiş diye yazmış ve ben bu yorumu daha yeni görüyorum. Hatta bir ara görmüştüm de ben unutmuşum, yani çekmeyi unutmuşum. Ama o kardeşimizin dediğini bugün çekiyoruz. Evet ve başlıyoruz.
Başlamadan önce 3 saniyede abone olup like atabilir misin?
Bunları geç.
Bence yapamaz.
Dur.
Selam dostum. Bu videoyu izlerken
Evet. Tamam. Bu normal. Yani. Ne bu? Yok. Kedi benden daha güzel çalıyor bu arada.
Your new president of 2017, you guys. This is Shiva. I wrote her in today because I'm telling you she's a better.
Hadi zorlar.
All right, here go.
<laughs>
Here it comes. Cinnamon, nigga. Hey, shout out to my girl.
Bu ne lan?
Kolay zorlukta gülenler var mı? Şimdi orta zorluğa geçelim, gülenler maalesef elendi.
Ben biraz.
Dürüst olun. Elenen kişiler videoyu tekrar baştan izlesin, tekrar denesin.
Yok, ben elenmiyorum.
3 hakkınız var, gülerseniz 3 kere başa dönüp tekrar deneyebilirsiniz.
Evet, Evet.
Orta seviye başladı.
Başlasın bakalım. Evet. Bu mu? Bu.
Richtig Zauberei sehen.
Orta seviye.
Komm, jetzt, komm, jetzt, jetzt, pam.
Sir.
BlackBerry or Samsung?
BlackBerry.
Bu ne lan?
BlackBerry or HTC?
BlackBerry.
<laughs> <laughs> Tamam güldüm. Bir dakika. Artık gülmemem lazım. Bu ne? Ben de güleceğim. Yani ben de güleceğim.
Buraya kadar gelmeye başaranlara cidden helal olsun. Zor seviyeyi de gülmeyip geçmeyi başarırsan şampiyon olacaksın. Başarırsan yorumlara ben şampiyon oldum yaz.
Evet, zoru geçerim ben.
One do I pour this shit into?
Bu mu zor?
Or this one? Oh.
O nasıl bir tuvalet lan? <laughs> Bu ne?
Aa, İsmail abiydi lan o. Siparişten geliyor. Anam avradım olsun İsmail abi. Vay reis. Ulan be.
Çok şükür bir tane Türk geldi.
Allah keli durmuyor. 2014. Bir dakika, kel olduğu zamanı bulmam lazım. Aha bak. Kaç yılda? Ama normal. Normal İsmail abim yine kola kilitliyor millete. Çok pahalı satıyordu ya. <laughs> Çok özledim ya vallahi.
Kızınız kaç yaşında Hatice Hanım?
18 yaşında.
18 küçükmüş daha Hatice Hanım ya.
Evet. Mustafa'ya ben
Sonunda Türkler gelmeye başladı.
Yaşadığım komik anlar var tabii ki.
Bir tanesini anlatsana bize.
Okuldaydık. Hoca gelmişti. Tuvaletteymiş. Ben de anlamadım. Girdim elimde sigarayla. Ondan sonra sigara içen var mı diye bağırdım. Hoca dedi ben varım dedi. Çıktı böyle. Ondan sonra disipline gitmiştik. Elimde sigarayla beni disipline götürmüştü. Koridorda sigarayla gezdim. Öyle komik bir anım vardı. Bütün okula rezil olmuştum.
Abi sen Keloğlan gibi gülüyorsun lan, ne alaka? Keloğlan nasıl gülüyor? Lan gülüşü sikerim ya. Ben böyle şeylere takılıyorum bir de. Orospu çocuğu seni ya.
Ya. Oğlum
Porno açıyorlar mı acaba?
Siktir lan manyak, ben senin gibi deli miyim?
Porno açarsa yapıştırırım ense köküne. Abla bak bu mouse, bu klavye. Bu mouse'u hareket ettirdiğin zaman burada bir imleç oynayacak. Birinci tuşuna bastığında bu herhangi bir yer çalışacak zaten. Bir dene bakayım. Elini al mouse'un üstüne, şu siyahın üstüne götür. PC aç abi, açık oğlum PC.
Nasıl oynamış lan onunla?
Amına kodum, yaktın makineyi ya.
<laughs> Güldüm.
Dükkan yanıyor.
Tamam bak çok basit. Eller havaya, bu bir soygundur. Eller havaya, bu bir soygundur. Haydi.
Eller havaya su bir soygun. Dur.
Boş ver abi ya.
Komik olabilir bak bu. Bak bu komik olabilir.
O adam dana. Bu ne lan? O yalan.
Anne geliyorum.
Annesine ilk defa kavuşuyor.
Tamam o zaman sana da haber vereceğiz.
Tamam.
Ben bunu çalarım ama haberiniz olsun.
Eşleme göre.
Çıkma kafayı korun. Çıkma kafayı.
Delikanlıysan çekersin kafayı.
Dur çekmeye çalışıyorum lan. Bak sikerim seni.
O ne lan?
Ben burada sanatımı icra ediyorum.
Yok sen kedi misin? Sen kedi misin?
Kedi değil köpek.
Tamam. Oo çok güzel. Yiyesim geldi. Yiyesim geldi. Ham ham. Bak bana saldırıp durma. Fokurt, fokurt. Fokurt, fokurt. Zayıflamışsın ama karakter olarak. Hayt. Evet, bugün yemekte ne yiyeceğiz? Bugün yemekte bir adet kedi. Evet, kedi. Köpürüyor oğlum bu.
Ne diyor?
İğrenç.
Yo! Yo, Pierre, you wanna come out?
Adidas. Messi. Alo anne. 101 Ronaldo. Lan Portekiz. Dikdörtgenle kardeş. Hakem bitirme. Ne oluyor lan?
Ne yapıyor?
Jet ski değil at ski. Tika 90.
Büyük olur.
Güldün mü? Yorumlara yaz.
Güldüm. Evet. Bizim videomuz da bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet. Hadi bay bay.